Videoya başlamadan önce sizlerden ricamız videomuzu beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız. Abone olma halen ücretsiz bir işlem arkadaşlar ve hala ücretsizken mutlaka kanalımıza abone olun. Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gündem oldukça canlı. Pazar günü videosu yapalım istedik. Detaylı, kapsamlı, Do Kwon sürecine ilişkin detayları, serbestliğine yönelik iddiaları, Trump'ın Do Kwon'u affedip affetmeyeceği yönünde duyumları sizlere aktaracağız. Öte yandan Bitcoin, Ethereum ve kesinlikle LUNC Coin'i detaylı kapsamlı analiz edip fiyat bandında e, bir tahminde bulunacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca bizleri hem Twitter'dan hem Telegram'dan da takibe alabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da mutlaka abone olun, videomuzu da beğenin. Çok ufak bir duyurumuz var. Çok önemli bir duyurudur. Sebebi ise arkadaşlar Binance'te bir canlı yayın yapılacak. DEXrp ön satış projesi Binance'te A M A etkinliği düzenliyor ve bu A M A etkinliği kapsamında soru cevap şeklinde Binance borsası üzerinde bir canlı yayın yapılacak. Binance'te listelemek için atılan ilk adım diye paylaştılar ve Binance'te de listelemeyi hedefliyorlar. Bu şekilde devam ederse ekip Binance'te de kuvvetle muhtemel listelenir proje arkadaşlar. Ön satışa katılmak isteyen arkadaşlarımız için linkleri açıklamalar ve yorumlara bırakacağız. Ön satış linkini sizler de ön satışa katılabilirsiniz. X R P ağının, Ripple ağının yerel projesi, resmi projesi Forbes'ta paylaşılan bir proje ve şu anda Coinbase, CoinGecko ve LBank'te ekli vaziyette. Binance'te de eklenmeyi hedefliyor arkadaşlar. Pazartesi günü Binance'te de bir canlı yayın gerçekleştirecek DEXrp ekibi. Bilgilendirelim bu konuda da büyük bir proje. Halen ön satışta satın almayı ihmal etmeyin. Tabii ki de e, yatırım tavsiyesi değildir. Gel gelelim konularımıza. Öncelikle şöyle bir analiz yaptık. LUNC Coin son yirmi dört saat analizi fiyat dört sıfır kırk altı kırk yedi bandında seyrediyor. yüzde ikilik bir yükseliş var. Hacim on milyon dolar. Yükselen topluluk etkinliği mevcut. LUNC Coin'de özellikle son iki üç günde Duo, e, C Z'yi affetmesiyle birlikte Trump'ın e, gözler Do Kwon'a çevrildi arkadaşlar. Eğer Do Kwon özgür bırakılmış olsaydı ne yapardınız diye paylaştık. Aynı keza dün yine bir kripto piyasasına özet şeklinde bir Xi ile Xi ile görüşeceğini söylediğinde piyasaların yükseldiğini, Xi ile görüşmeyeceğini söylediğinde ise piyasaların düştüğünü, yani şu anda Trump'ın iki dudağının arasına bakıyor arkadaşlar. Piyasa, kripto piyasaları Trump'ın iki dudağının arasına bakıyor. Ne yazık ki yine dün bir analiz yaptık. Analizimizi aktaralım. LUNC için pozitif rüzgarlar esiyor. Do Kwon'un serbest kalmasına az kaldı dedik. iki bin yirmi beş yıl sonuna kadar fiyat bandı üç sıfır iki ila üç sıfır sekiz aralığı hedefliyor ve daha yukarılara da çekebilir dedik. Siz ne düşünüyorsunuz diye be-, belirttik. E, tabii ki de yorumlarda olumlayan, olumlu karşılayanlar kadar, e, saçma olduğunu düşünenler de var bu tweetimizin. Peki neden, e, olmasın diyoruz bizler? Neden yükseliş gelmesin? Özellikle bakın Do Kwon etkeni çok yüksek. Terra cephesinde Do Kwon'un etkisi oldukça yüksek arkadaşlar. Ve, e, bakıldığında şimdi Binance'in C E O'su C Z affedildi mi? Affedildi. C Z affedildikten sonra B N B yükseldi mi? Yükseldi. B N B Coinbase'e listelendi mi? C Z affedildikten sonra listelendi. Yani burada ne oluyor? C Z'nin affı aslında bakıldığında C Z'ye bağlı coinleri, tokenları ve, e, borsayı etkiliyor. Yani Binance'i etkiliyor. Şimdi burada bir zincir kuruldu. Değil mi? Şimdi burada Binance, B N B, C Z etkeniyle birlikte yükselişe girdi. Hatta bu zincire ne eklendi? Trump'ın ailesinin token'ı olan W L F de eklendi. Şimdi biz diyoruz ki burada da W L F de yükselişe geçti. Ne kadar yükseldi? yüzde on dört oranında nacizane bir yükseliş gösterdi W L F. E şimdi aynı keza Trump'ın Do Kwon'u affetmesiyle ne olacak? Şimdi bu zinciri tekrardan yazalım. Öncelikle şu şekilde Do Kwon yazalım arkadaşlar. Do Kwon affedildiğinde ilk önce ne olacak? Terra yükselecek. Terra coinleri yükselecek. Terra coinleri yükseldiğinde bu coinlerin arasında ne var? Lunc var. Lunc, U S T C, Luna, bunlar hep bir yükselişe geçecek arkadaşlar. Yani bu zincirde Terra coinleri, Lunc, U S T C, Luna, bunların hepsi bir yükselişe geçecek. Ve burada bir diğer gözden kaçan bir sizlere, e, bilgi vermek istiyorum. Binance borsası halen Lunc yakıyor arkadaşlar. Yani Binance borsası şu anda istikrarını hala kaybetmedi. Neden Lunc yakıyor hala soru işareti. Yani iki iki buçuk yıldır, belki üç yıldır Lunc yakımı yapıyor çöküşten bu yana. E, Binance borsasının Lunc yakımının, e, artık bir sebebini Do Kwon serbest kaldığında daha net bir şekilde göreceğiz. E, bu da yine, e, etkenler arasında. E, duruşma ne zaman? on bir Aralık'ta. Trump'ın affı gelsin ya da gelmesin duruşmada serbest kalması zaten bekleniliyor. Serbest kaldıktan sonra Trump'ın affı gelecektir muhtemelen. Yani duruşma sonrası Trump affı gelebilir. E, Trump affı geldiğinde, Trump affettikten sonra muhtemeldir ki kendi ekibine dahil edecek. Nasıl C Z'yi affettikten sonra C Z'nin açıklamaları neydi arkadaşlar? Sizlere ben ne dedim? C Z, e, A B D'yi kriptonun başkenti yapacağını söyledi. A B D'yi kripto konusunda geliştireceğini söyledi. Aynı keza Do Kwon da aynı açıklamaları verecektir. Trump'ın ekibine girip A B D ile ilgili açıklamalarda bulunacaktır ki bu doğrudan Lunc'u da etkiler. Lunc Luna U S T C cephesinde e, Do Kwon oldukça, e, zeki bir insan, e, merkeziyetsiz bir, e, ağ kuruyor ve bu ağ da ciddi anlamda yükseliyor arkadaşlar. Tabii ki işler ters gidiyor, çöküş oluyor vesaire ama ben Do Kwon'un serbest kalmasından sonra, e, Trump'ın ekibine yer alabileceğini düşünen taraftayım. Bunu daha önce ilk dile getiren Jack Guzman'dı. Jack Guzman haberleştirmişti. E, Trump'ın ekibinden bir isimdir Jack Guzman ve Do Kwon'u yakından ta- takip eden bir gazeteci, e, söylemişti ve, e, hemen hemen gidişat, e, söylenilenler doğrultusunda ilerliyor. Yani özetle, e, ben Terra cephesinde hareketi direkt olarak Do Kwon'a bağlayan taraftayım ki öyle de olacak. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca DEXRP ön satış projesinde incelemek isteyenler için linkler, açıklamalar ve yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.